Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ben şöyle kuşları öğren diye bir kitap yaptım. Burada ters görünüyor. Yani ben şu an şey sol tarafa çizdim bunları ama sağ tarafa doğru gösteriyor herhalde. Yok, yoksa tam tersi, neyse. İşte öyle bir kitap yaptım. Yani bu yazı da <laughs> ters görünüyor. Sonra da bir sayfasını açtım. Şöyle bir şey çıkıyor. Hepsini kendim yaptım bir günde. Burada ne yazıyor okuyayım. Kuşlar bir günde Türkiye'nin bir ucundan diğer ucuna gidebilir yazıyor bu sayfada. Bu. Şimdi diğer sayfada da kuş rengi. Yine ters görünüyor. Renk, şey, şey. Yazılar. Muhabbet kuşu e, eğer erkek ise cere rengi, yani cere, yanlışlıkla rengi yazmışım. Cere genel olarak mor, pembe ve parlak mavi renklerinde olur. Yani cere yeri. Cere hani o bizim burnumuz iki tane noktadan var ya, işte işte oralarda kuşların da var. İşte o, o renkler. Şimdi burada cik cik yazıyor. Yine ters görünüyor. Bu sayfa. Şimdi okuyorum. Erkek muhabbet kuşları genellikle dişilere göre daha sakindir. Erkekler daha uzun öter. Pap Şimdi diğer sayfaya geçtim. Bu papağanlarla ilgili burada merhaba yazıyor. Arka, aşağıda da bir şeyler yazıyor. Papağanlar eşsiz ve göz alıcı parlak renkleri insan veya hayvan sesi dahil olmak üzere pek çok sesi taklit edebilme yazdım. Bilme nokta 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 söylenmez diyor. Daha geç söyledim. Merhaba. İşte taklit diyor ya mesela, ya da bir şeyler söylüyor. İşte oraya bir merhaba yazdım. Papağanların büyük gagaları vardır. Altında öyle yazıyor bunun altında. Şimdi sevirelim ve sonuna geldik. Hatta kitap şu an ama burada bir şarkı yazıyor. Okuyorum. Cik cik gak gak kuşlar ilgili bazı şeyler öğrendim. Bu kitap çok güzel diye bir şarkı yazdım. Böyle. Buraya da kalp koydum. Görünebiliyor mu? Ama bunu şey içini boyamadım. Kırmızıyla böyle kalp çizdim.
Her Görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Bildirimleri açmayı da unutmayın. Sonraki videomuzda görüşmek üzere.